Tık uygun.
Biraz hafif soğuk baktı. Nasıl desem yani.
Ya ben açıkçası o zaman hani Taylan'a da dediğin gibi hani böyle video veya hani fotoğraftan ziyade hani bir şey oturup konuşulacaksa hani bizim karşılıklı oturup konuşmamız hani mesela böyle tabii EBO sağ olsun hani böyle bir şey şimdi hani vesile olmuş oldu belki de atıyorum ama hani onun dışında hani böyle oturup konuşulacaksa hani bizim karşılıklı oturup konuşmamız hani mesela böyle tabii EBO sağ olsun hani böyle bir şey şimdi hani vesile olmuş oldu belki de atıyorum ama hani onun dışında hani böyle daha çok oturup karşılıklı konuşmak taraftarındaydım.
Problem yok abi. Problem yok abi.
Hani o öyle olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hani böyle daha çok hani ekran karşısında değil de daha çok hani birebir.
Niye oraya gelmiş?